Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yağız Alp Akarsu. Bugün Photoshop'ta Puppet Warp yani kukla anlamına gelen bu işlemi yapacağız. İlk önce açalım programımızı. Şimdi nedir bu diye soracak olursanız, şimdi arkadaşlar bu Puppet Warp dediğimiz kukla anlamına geliyor. Yani herhangi şeffaf olan bir resmi böyle eğip bükebiliyoruz. Şimdi ben ilk önce resmimi alayım. Şimdi böyle bir tane resmim var. Şunu küçültelim biraz. Tamamdır. Şimdi Magic Eraser Tool'la arka planı şeffaflaştıralım. Şimdi köpeklerimizi seçtikten sonra Edit bölümünden Puppet Warp'u seçiyoruz. Şimdi seçtikten sonra yani hiçbir şey belli olmuyor. Bu Puppet Warp imleci geliyor zaten. Şimdi ben buraya kemik ekler gibi, mesela Flash'ta olduğu gibi kemik ekler gibi buraya da eklem ekleyeceğim. Mesela ilk şu boyun kısmına bir tane ekleyeyim. Bir tane şuraya, bir tane buraya. Arka bacakları ekleyeyim. Tamamdır. Uygula dedim. Şimdi tekrar Puppet Warp'u seçtikten sonra mesela şimdi biz bunları animasyonlarımızda kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi mesela öne eklediğimiz gibi öyle ön ayakları hareket ettirebiliyoruz bu şekilde. Boyun kısmını eklemiştik. Ve gördüğünüz gibi eğip bükebiliyoruz. Bunu animasyon oluşturulabilir. Yani gayet kolay. Yani kare kare, mesela ilk karede şöyle, ilk kare, sonra ikinci karede böyle ve benzeri şekilde. Ve bunu her kare için ayrı ayrı adımları getirip flash'a atıp orada kare kare animasyon yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu şekilde arkadaşlar animasyonu oluşturabilirsiniz veya yani bunu tek böyle sınırlamamak lazım. Kendi resimlerinizde de aynı şekilde bunu yapabilirsiniz. Şimdi yeni bir tane doküman açalım hemen.
Yine aynı boyutlarda. Şimdi ben buraya başka bir resim alayım. Mesela benim şöyle bir tane insan resmim var. Şunu hafif küçülteyim şöyle. Yani aynı şeyi buna da uygulayabiliriz. Bunu göstermeye çalışıyorum. Şimdi arka planı yine şeffaflaştıralım. Yani bu insan layer'ımızı seçtikten sonra yine aynı şekilde Edit menüsünden Puppet Warp etkinleştikten sonra istediğiniz bölgelere ekleyebilirsiniz bu şekilde. Bunu da uygulayalım. Bu şekilde gördüğünüz gibi bacaklarını, kolunu falan hareket ettirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle alakasız da olabiliyor. Bu şekilde arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Başka bir derste görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese kolay gelsin.